Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Lego kutu açılımı yapıyoruz. Gördüğünüz üzere dün bu Toyota Supra'yı yapmıştım. Gördüğünüz üzere. Burada kalsın. Şimdi bugün Dodge Charger Fast and Furious yapacağım. Ve gerçek hali de şurada arkadaşlar. Evet, açıyorum. Açılmamış, göstereyim. Açtım. Buradan ikinci paketimiz çıkıyor. Bunları kenara alalım. İkinci paketimiz. Bu da birinci paketimiz. Arabanın temeli. Başka bir şey yok sanırım. Evet, yok. Şöyle kitapçığımız. Kitapçık. Ve ufak stickerlarımız. Arkadaşlar, ben size yapılış, yani yaptığım videoyu paylaşacağım. Yani yapılmış halini paylaşacağım. Bunun gibi. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.